Merhaba, hoş geldiniz. Bugün bir tane materyal kullanılarak birden fazla kazanımı çocuklarımıza nasıl kazandırabiliriz onu göreceğiz. Ve bunun için de tuvalet kağıt rulolarımızı asla atmıyoruz. Onları kullanacağız. Ev için aldığımız herhangi bir şeyin karton kutularını atmayıp onları kullanacağız. Renkli bantlarımız var. Keçeli kalem, pastel boya veya sizin evde kuru boya varsa kuru boya. Çocuklar için daha eğlenceli olması için parmak boyası ve sulu boya da kullanabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Ben önce bazı rulolarımızın kenarını renkli bantlarla bantladım. İki tanesini de burada örnek olması için yapacağım. Birini eğer varsa renkli bantla yapıyorum. Mavi renkli bandımı rulomun üst köşesine bantlıyorum. Makasımı alıyorum. Aynı şekilde rulomun alt kısmını bantlayacağım. Bantla bunu yaptım. Peki evde bant yok. Ne yapacağız? İstersek keçeli kalem, istersek pastel boyayla. Pastel boya alalım. Yeşil. Boyadık. Evet, bunu da yeşile boyadık. Daha sonra atmayıp sakladığımız kartonları daire şeklinde yapıp kenarlarından güzelce kesiyoruz. Şimdi alıyorum. Sarı rengimi alayım. Sarı rengimin etrafından daha sonra yeşilimizi alıp şuradan yeşil rengimizi alıyorum. Kenarlarını yeşille çiziyorum. Ve mavi rengimi de alıp şuradan biraz kocaman oldu. Önemli değil. Şuradan da maviyle çiziyorum. Ve bir tane de kırmızımız var. Onu da şuraya koyup kırmızı boyamla çiziyorum. Çizdiğimiz dairelerin içini çocuklarınıza boyatabilirsiniz. Bir tanesini boyayayım ben sarıyı. Şimdi biz renk eşleştirmesi yapacağız. Sarı. Burada ne renk var? Sarı. Sarı rulomu sarıya koydum. Burada ne var? Mavi. Mavi rulomu maviye koydum. Burada ne var? Yeşil. Yeşil rulomu yeşile koydum. Daha sonra şimdi sıra dengede. Alıyorum diğer dairemi. Koyduktan sonra bakıyorum neymiş? Kırmızı. Kırmızı koydum. Bakıyorum ne? Sarı. Sarı sarıya. Yeşil. Yeşile. Tekrar dikkatli bir şekilde koyuyorum. En üst katında ne vardı? Kırmızı. Kulemiz hazır. E ne yaptık biz burada? Çocuklara hem renk eşleştirmesini gösterdik. Hem denge gösterdik. Hem de el-göz koordinasyonunu göstermiş olduk. Kulelerin sayısını artırabilirsiniz. Bugünkü etkinliğimizde de renk eşleştirme şeklinde kulemizi hazırladık. Hadi bakalım şimdi siz de gidip materyallerinizi biriktirip kulenizi hazırlayın. Hoşça kalın.